Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 parmak ayarı artı jiroskopu anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. M416 alıyoruz. Seviye çanta, kompansatör, küçük ve buradan da dikey tutama alıyoruz. Bunların avantajı var. Oynadığınız zaman tepmesi için mermilerimizi alalım. Arkadaşlar ilk önce bir kontrollerden bir menüme bakın. Bunu ben kendime göre düzenledim. Ufak ufak el alışkanlığım daha güzelleşiyor bunun sayesinde. Siz de kendinize göre eklemeler yapabilirsiniz. Ateş etme, dürbün açma, yanındaki izlerin hepsini sıfıra indirdim. Oyunda anlık menüde gözüme takılmasın diye. Elim ufak ufak alıştığı için onları kapattım. Size nasıl güzelse o şekilde kendinize ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce 1-2 atış yapalım. Ondan sonra siz karar verirsiniz güzel olup olmadığını. Lazer atışı böyle. Ayakta da bir deneyelim. 3x'e geçelim. Gördüğünüz gibi tepmeleri hafif de olsa gene var. Ben çok da bulamadım, sıfıra indiremedim. Bunu siz kendiniz el ayarınıza göre ufak ufak değiştirirsiniz. Şimdi hassasiyet ayarlarını da size göstereyim. Ona uygun kendinize alıp deneyebilirsiniz. Artık beğenirseniz kullanırsınız.
Şu an 6x'i 1'e indirdim, 8x'i 1'e indirdim. Diğerleri de hafiften %5 yaptım ayarlarını, hassasiyetini. Benim için şu anlık idare eder. Spreylerim güzel gidiyor. Ama siz kendinize göre nasıl hoşunuza gidiyorsanız onları ufak ufak mesela 4x %5'e çekebilirsiniz. Ondan sonra %1'e, artık size nasıl uygunsa karar verip ayarlarsınız kendinizi. Gördüğünüz gibi spreyler fena değil. Siz de ayarları alıp arkadaşlar bir kendinizce deneyin. Jiroskoptan korkmayın. Jiroskopla oynaması gerçekten daha güzel. El pratikliği oluyor. Oyunda daha rahat ediyorsunuz. Ben başlayalı yaklaşık 1-1,5 ay oldu. Şu an fena gitmiyor. Yani bana göre güzel. Eskiden iki parmaktan şu an daha iyi oyunlar atıyorum. Daha iyi kill alıyorum. İki parmaktan direkt ben 4'e geçtim. 4 artı direkt jiroskopa geçtim. Normalde bunu söyleyen YouTuber'lar direkt 3 parmağa sonra 4 ve 4'ten sonra jiroskopa geçin diyorlar. Yalnız o kadar vakit kaybına gerek yok. Direkt en üstten başlayın ki oyuna alışabilirsiniz. Yani benim taktiğim öyleydi. Şu anda oyunlarım ona göre gayet güzel gidiyor. Tabi jiroskopa alışma süresi biraz uzundur. Yani siz de sabredin. Ayarları tekrardan hassasiyet ayarlarını size paylaşayım. Ona uygun kendinize bakın, deneyin. Memnun kalırsanız kullanırsınız. Benim 4 parmak ayarlarım böyle. Siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Mesela çömelmeyi, eğilip kalkmayı, diğer atışları, dürbünü kendinize nasıl uygunsa o şekil bir ayarlama yapın, kullanın. Gayet de güzel ve başarılı sonuçlar alırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız memnun olurum.